Merhaba arkadaşlar. Yeni bir çalışmayla evet karşınızdayım. Bir e, bebek şapkası yapıyorum. E, ben buraya farklı bir model kullandım. Bunu haroşa da yapabilirsiniz. Farklı bir boyutta da çalışabilirsiniz. İstediğiniz örneği koyabilirsiniz. Saç örgü koyabilirsiniz. Farklı örnekler var. Evet, ne yaptık? seksen bir ilmek başladık arkadaşlar. beş sıra haroşa örgüden sonra örneğimi kurdum. Örneğimi nasıl kuruyorum? Bakın dört tane yaptım. beşinciden sonra artık kesme işlemlerimiz var. Onları yapacağız. Evet. Bir kenar örgümüz var arkadaşlar. Bir de yanında örgümüz. Şimdi bakın burada ipliği kendime çevirdim. Dolama ve kesme yöntemiyle örneğimizi oluşturuyoruz. Evet. İlmeği çevirdim arkadaşlar. Sola doğru bir kesme yaptım. Evet. iki tane düz örgüm var. Tekrar iki tanesini sağa doğru kesiyorum. İpi kendime çeviriyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Tekrar kendime çeviriyorum. Sola doğru bir kesme işlemi yapıyorum. Bu sıra sonuna kadar arkadaşlar aynı şekilde gidecek. İki tane düz örgü, sağ kesme, ortada bir düz örgü, tekrar doladım ve bir tane sola kesme. Evet, iki tane düz örgü. Evet arkadaşlar, örneğimiz çok basit. Bu şekilde arkadan bütün ilmekleri ters örüyoruz. İkinci sırayı da size göstereyim. Ben örüp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci sıra örneğimizi kurduk. Şimdi ikinci sırada ne yapıyoruz? Aynı şekilde bir önceki sırada arttırdığımız ilmeği düz örüyoruz. Tekrar ipi kendime çeviriyorum. Dolama yapacağım. Burada da arkadaşlar bir sola doğru kesme yaptım. Bu sefer sağa doğru kesme yapıyorum. Evet. Tekrar ipi kendime çeviriyorum. üç tane düz örgü örüyorum. Evet. Tekrar sağa doğru kesme. Bu sefer sola doğru kesme. üç tane düz örgü.
İpi kendime çevirdim. Tekrar bir sola doğru kesme. Bu sefer sağa doğru kesiyorum. Yani iki tane kesme işlemini yan yana yapıyoruz. Evet, üç tane düz örgü. Bu sırayı da arkadaşlar bu şekilde tamamlıyorum. Evet, bu şekilde tamamlıyorum. Örnek kurulumumuz tamamlanıyor. dört sıra düz örgü ördükten sonra arkadaşlar artık e, başın tepe kısmına geliyoruz. Bir kesme işlemlerimiz var. Onu da size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bebek beremizin e, motifli kısmını bitirdik. Örnekli kısmını yani. Şimdi seksen bir ilmeğimizi üçe ayırıyoruz. Nasıl ayırdık? yirmi sekiz ilmek düz örgü, yirmi beş ilmek haraşo örgü ve yirmi sekiz ilmek düz örgü. Şimdi artık arkadaşlar kesme işlemlerimize başlayacağız. Bunu nasıl yapacağız? Evet. Şimdi ortadaki kısmı ben haraşo örgü örmek istiyorum. yirmi beş ilmeğin yirmi dördünü öreceğim. Ortadaki haroşalar yirmi beş ilmek. Ben yirmi dördünü öreceğim. yirmi beşinci ile bir sonraki şu yirmi sekiz ilmekten gelen kısımdan bir adet kesme işlemi yapacağım. Bunu da ters örgü tarafından yapacağım arkadaşlar. Evet. Örelim biraz daha. Daha gelmemişim. Eksiltmelerimiz bu tepeden olmayacak. Hep bu taraftan eksilecek arkadaşlar. yirmi beşinci ilmekle bir sonraki ilmeği alacağız. Hep yirmi beş ilmek ortada sabit olacak. O yirmi dört ilmek olmayacak. Şimdi bakın. Bakın şu yirmi beşinci ilmek. Ben ne yapıyorum bunu? Bu yirmi beşinci ilmek. Bu ilmeği döndürüyorum arkadaşlar. Buradaki yirmi sekiz ilmekten de bir tane alıyorum. Düzden bir adet kesme işlemi yapıyorum. Şurada ters görünsün istiyorum. Evet. Tekrar e, hiç artık bu tarafa gelmeden, düz örgümüzü örmeden döndürüyoruz. Tekrar örüyoruz arkadaşlar haraşo örgümüzü. Tekrar evet yirmi dört ilmek örüyoruz. yirmi beşinci ilmekle düz örgüden bir tane ilmeği alıp kesme işlemi yapıyoruz. Ne oluyor burası? Bebeğimizin baş, başının tepesini oluşturmuş oluyoruz. Yani beremizin tepesi oluşacak. Evet. Bakın bu yirmi beşinci ilmek haraşo örgü. Bunu da ne yapıyorum? Bunu da ters örgü olarak örüyorum ki arkası düz olsun diye. Evet. İki taraftan da düz olacak. Bakın bu şekilde bunu düz alıyorum. Tekrar örüyorum arkadaşlar.
Bu, ta ki bunu arkadaşlar sağdan ve soldan on dört ilmek, burada on dört ilmek kalana kadar bu işlemimizi tekrar ediyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Yani ortadaki yirmi dört, yirmi beş ilmeğimiz sabit. Daha doğrusu son ilmekle bir sonrakini ne yapıyoruz? Kesme işlemi yapıyoruz. Evet. Bakın geldim. Tekrar solda bir kesme işlemi yapacağım. Bakın şurada düz örgüm var. Bunu çevirdim düzgün olması açısından. Evet, sola doğru bir kesme işlemi yaptım ve burası düz bir şekilde ilerleyecek. Yine arkadaşlar döndürdüm. Çok önemli değil. Ters, düzden de kesebilirsiniz. Ön taraftan düz de görülebilir. Ben değişiklik olması açısından böyle düşündüm. Evet. Gayet de güzel olacak. Bakın eksilmeye başlandı. Bu ta burada on dört ilmek kalana kadar evet arkadaşlar yapacağım. Şimdi ben gerekli kesmelerle beraber orayı yapayım. Tekrar görüşelim arkadaşlar. Bunu da göstereyim size bakın. Evet. Bu tersten olacak. Kendini gösteriyor zaten. Evet. Bakın bu şekilde ben şurada ve şurada on dört ilmek olana kadar işlemimizi tekrar edeyim. Evet arkadaşlar, sağdan ve soldan on dört ilmek kalana kadar birer adet eksiltmemizi yaptık. Bakalım kaç sıra haraşo olmuş? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş sıra haraşo örgümüzü ördük. Şimdi arkadaşlar hem buradan azaltacağız hem de iç taraftan enseye doğru güzel bir oturtma vermek için oradan da kesme işlemi yapacağız. Nasıl yapıyoruz bakın. Şu bizim yirmi beşinci ilmekti. Şimdi buradan bakın şuradan iki tane kesme işlemi yapıyorum iç taraftan. Yani yirmi dördüncü ve yirmi üçüncü ilmek. Evet arkadaşlar örüyorum. Bir tek ön yüzde yapıyoruz bu iç taraftan e, küçültmeleri. Evet. Arka taraftan hiçbir işlem yok. Şimdi geldim. Bakın. İki tane ilmeğim kaldı. Üç tane daha doğrusu. Bu ilmeği de buradan bakın bir ters örgüyle örüyorum.
Burada yirmi beşinci ilmekti. Kenarlardan tekrar burada hiç ilmek kalmayıncaya kadar bu kesme işlemini de yapıyorum. Yani dolayısıyla iki tane kesme işlemi yaptım. Bir iç taraftan, bir de yirmi beşinci ilmekle yandaki ilmek. Evet, döndürüyoruz. Hiç sıra başına falan gelmek yok. Ta ki arkadaşlar yedi ilmek kalana kadar bu işlemi yapacağız. Evet. Gene bir ters örgüyle devam ediyorum. Tersten yapmıyoruz arka taraftan kesme işlemi. Şimdi burada iç taraftan yapmıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki ilmeği yapacağız. İlmeğimi döndürdüm. Tekrar bir kesme işlemi yaptım. Evet, tekrar döndürdüm. Bakın ön yüze geldim. Buradan da ikinci bir kesme işlemi yapacağım. Bunu bu tarafta kestim zaten arka tarafta. Buradan kesmeme gerek yok. Bu sefer iç taraftan kesme işlemlerini yapıyorum. Evet. Bakın zaten kendini gösteriyor keseceğimiz yerler. Bakın burada bir kesme işlemimiz var. Hemen bu iki tane tersi kesiyorum. Bunu da tekrar ters örgüyle kesiyorum arkadaşlar. Evet. Ön tarafta iki tane kesme işlemimizi yaptık. Tabii gittikçe burası azalacak ilmekler. Şekil daha güzel olacak. Evet. Devam ediyorum. Arkada hiçbir işlem yok. Evet. Sadece kenarlardaki şu kesme işlemlerini yapacağım. Nasıl yapıyorsam öyle devam ediyorum yandaki kesmelere. Evet arkadaşlar bakın. Bunu da düz bir şekilde kesmiştim. Tekrar kesiyorum. Evet. Burada arkadaşlar hiç ilmek kalmayacak. Ta ki burada yedi ilmek kalana kadar kesme işlemlerimizi yapacak. Evet. Geldik tekrar ön yüze. Tekrar iç taraftan bir adet tersten kesiyorum. Tekrar örüyorum. Haraşo örgümü. Bu artık burası bebeğin ense kısmına gelecek. Düzgün durması açısından, başı güzel kavraması açısından çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet.
Şimdi burayı da keselim. Evet. Tekrar bir tane daha kesiyorum. Evet, bu ta arkadaşlar yedi ilmek kalana kadar ben bu işlemlerimi yapıyorum. Evet arkadaşlar, ortada haroşalarımızdan yedi tane ilmek e, kaldı. Kenarlarından bakın, çok güzel bir kesme şekli oldu. Şimdi bu kenarlarında altı tane ilmeğimiz var. Onları bitirene kadar yanlardan kesme işlemine devam ediyorum. Burayı da tabii ki öreceğim. Ta ki yanlarda hiç ilmek kalmayıncaya kadar bu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Evet, artık ortadan yedi ilmekten sonra ortada kesme işlemimiz yok. Kenarlarda hiç ilmek kalmayıncaya kadar bakın arkadaşlar, ortadan kesmeden kenarlardaki ilmekleri bir bir topluyorum. Evet, böyle. Bu şekilde beremizin evet tamamlamış olacağız. Bakın bu şekilde ben dört tane kaldı. dört de burada kaldı arkadaşlar. Bunları topla, toparlayayım. Son sıralarda görüşelim. Evet arkadaşlar, son sıraya geldim. Bakın son ilmekleri kesiyorum. Evet, hiç ilmeğim yanlarda kalmadı. Bakın. Evet, bu tarafı da keselim. Artık şapkamız bitti. Bağcık çalışmalarına başlayacağız. Evet. dokuz tane var ilmek burada. Evet, yedi tane kalması için birer adet daha kesme işlemleri yapıyorum. Evet arkadaşlar, dokuz tane ilmeğimiz kaldı. Bunu yediye düşürmek için hem sağdan hem soldan birer ilmek eksiltiyorum. Evet. yedi tane ilmeğimiz kaldı arkadaşlar. Burada ipimizi koparacağız ama ilmeklerimizi kesmiyoruz. Şimdi bakın şapkamıza bakın. Çok güzel bir çalışma oldu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet.
Kenarları da oya gibi oldu, ortaları da çok düzgün oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Siz isterseniz buradan tek her bir sıradan bir ilmek çıkartarak haraşo örgüyle devam edebilirsiniz. Ama ben i-cord çalışmasıyla bir e, şey yapmak istiyorum. Evet, bağcık yapmak istiyorum. Burada tabi bağlamak için bir hayli örmem lazım. beş ilmekten başlamayı düşünüyorum. Tek tek burada ilmekler alacağım. Buraya gelince arkadaşlar daha sonra bu ilmekleri de onlara ilave edeceğim. Onu da size göstereceğim. I-cord çalışması yapacağız. Evet. Bakın şöyle şapkamız çok güzel bir şekil aldı. Burası ense kısmına gelecek. Evet. Ee, ben o bağcıkları yapayım arkadaşlar. Tek tek alarak geleceğim. Şurada tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar. beş ilmek başlayıp bağcık çalışmasını i-cord tekniğiyle ördüm. Biliyorsunuz hep düz taraftan örüyoruz. Şimdi burada bu ilmekleri nasıl e, bağcıklar kısmına bağlıyorum onu size göstereyim arkadaşlar. Aslında daha önce Instagram sayfamda da var bu. Ama gene de bilmeyenler için yayınlayalım. Evet bakın dört tane ilmeği örüyorum. dört tane ördüm. beşinci ilmeği önden girip şişime takıyorum. Şurada arkadaşlar her bir ilmekten bir tane alıyorum. Bakın şurada şu ilmeği değil şunu alacağım. Daha doğrusu bunu alacağım. Evet, bunu aldım. Bunu arkadaşlar arkadan düz bir şekilde örüyorum. Evet. Tekrar şişimin öbür yüzüne geçiyorum. dört ilmeğimi tekrar örüyorum. Evet. beşinci ilmeğe girdim. Bakalım. Evet, şuradan bakın. Evet. Daha sonra şuradaki ilmeklere geçeceğim arkadaşlar. Bunu şişime taktım ki görülsün diye. Evet. Evet. Bakın bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Tekrar dört ilmeğimi örüyorum. Bunları örmek zor oluyor. Şişler çok olunca. Evet, beşinci ilmeği önden girdim örmeden. Artık buradaki ilmekle birleştirebilirim. Şunu da yapayım. Daha iyi olur. Evet. Evet. Tekrar öreceğim.
Orada yedi tane ilmeğimiz vardı arkadaşlar. yedi ilmeğimizi bu şekilde tamamlayacağım. Evet. üç, dört, beşinciye önden girdim. Şuradan bu ilmeğime arkadan, evet. Bakın arkadaşlar, çok düzgün biçimde oluyor. Bunu ben arkadaşlar sıra sonuna kadar, evet o da düştü zaten. Sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayacağım. Evet, ipi de uzatacağım. Bağcığı da uzatacağım. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Dolayısıyla şapkamız tamamlanmış olacak. Yeni bir çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.